Değerli arkadaşlarım, Karadeniz'de Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin'den oluşan sahil şeridinde il merkezlerinden hariç 32 ilçe var. Bu ilçelerden bazılarının nüfusu 100 binin üzerinde. Toplam bu 6 ilde 4 milyon nüfus var. Burada metrekareye, kilometrekareye düşen insan sayısı Türkiye ortalamasından çok daha yüksek. Ayrıca bölgede yaşayan nüfusun 2 katı da bu bölge dışında var. Bazen bunlar dönem dönem bu nüfusa eklenerek ulaşıma da ilave yoğunluklar getirmektedir. Karadeniz'in coğrafi özellikleri nedeniyle çoğunluğu dolgu olan mevcut sahil yolundan başka bir karayolu yoktur. Bırakın yeni bir yol açmayı, bu her yöne 2 şerit olan bu yola ilave bir şerit yapmak bile mümkün değildir. Dolayısıyla bizim buraya alternatif ulaşım araçları sağlamamız lazım. Bu nedenle Samsun-Sarp Demiryolu hattı Karadeniz illerimiz için kaçınılmaz bir ihtiyaçtır. Karadeniz bölgesi doğa, gastronomi, yayla ve kayak turizmi için de gelecek vaat ediyor. Gürcistan üzerinden yurt dışı bağlantısı da var. Hal böyleyken ve daha önce bütün siyasi partiler bu sözü vermişken bir de duyduk ki yine Karadeniz'de olan Ulaştırma Bakanı bu projeyi iptal etmiş. Soruyoruz, neden iptal ettiniz? Cevap yok. Yani bölge halkı bu sorunun cevabını bekliyor. Güzergah değiştiyse başka bir güzergahın bu yoğun nüfusu olan ve ulaşım sorunu olan bölgeye katkısı nedir? İnsanlar bu sahil şeridinde ve nüfus bu sahil şeridinde olduğu için başka bir alternatif neden düşünülmüştür? Ayrıca Karadeniz'de Samsun'dan Artvin'e kadar bütün iller birbirine akrabadır. Yani buradaki illerin nüfuslarının tamamı o diğer illerden oluşmaktadır. Trabzon ya da Rize'ye gidecek bir trenin yolcularının Ordu'dan, Samsun'dan, Giresun'dan olma ihtimali çok çok yüksektir. Tersi de doğrudur, doğudan batıya aynı şekilde. Yani siz dağlardan, taşlardan Trabzon'a ne taşıyacaksınız merak ediyorum. Ayrıca bu demiryolu hattının turizme katkısı da olacaksa Karadeniz sahillerinde olacak kruvaziyer limanlarına da bağlantı noktası oluşturacağı için bu hattın önemi çok büyüktür. Bu işe biz siyaset üstü bakıyoruz. O yüzden ben Giresun ve Ordu'nun AK Parti milletvekilleri ve Ordu Demokrat Parti milletvekilini de aradım. Bütün milletvekilleri bir araya gelerek bir ortak aklı oluşturmak üzere çalışmaya karar verdik. Cumhuriyetimizle birlikte yurdumuz demir ağlarla ördük. Ancak Karadeniz bundan nasibini alamamıştır. Bu nedenle Samsun-Sarp Demiryolu Cumhuriyetimizin Karadeniz'e bir borcudur.